Çuy Caddesi'nde esnafla tanışa tanışa, Türkçe konuşa konuşa Oş Pazar'a yaklaştım. Yaklaşık beş yüz metre bir mesafe kaldı Oş Pazar'a. İnsanlarla Türkçe konuşuyorum, anlıyorlar. Oş Pazar başladı. Buralar hep seyyar satıcılarla dolu. Çok canlı bir yer. beş tane simit yüz som. Yaklaşık otuz beş lira beş tanesi. Çok uygun. Bu ne ya? Hayvanın dili filan. Oş Pazar'ın olduğu bölge çok kalabalık, çok hareketli. Dikkat etmek lazım. Ha, bunlar kırmızı da geçti bu ablalar. Yanlış yaptılar. Araba kornaya bastı. Kırmızıda geçmemek lazım çünkü çok tehlikeli. Arkadaşlar bunlar orijinal küpeler. kırk dört kırk dört bin soma var mesela. yirmi bin som var. on altı bin sekiz yüz som var. Ayarı kaç acaba? Selam. Türkçe düşünür müsün?
Кичине эле.
Küçük düşünürsün.
Англисче сүйлөшөсүзбү?
Ee, bunlar gerçek altın mı?
Бул алтын баардыгы.
Altın.
Ооба.
Ayar kaç? Ayarı kaç? Ayar. yirmi iki ayar, yirmi dört ayar.
А, он төрт.
on dört ayar. He, tamam. Tamam, rahmet. Çok rahmet.
Эчтеке эмес.
on dört ayarmış. yirmi iki ayar. yirmi iki ayar olmuyor mu acaba? Rahmet. Ee, selam. yirmi iki ayar yok mu? yirmi iki ayar altın. yirmi dört karat. yirmi dört, yirmi iki karat. He. Sadece on dört karat mı var?
Он төрт.
Sadece. He, başka yok. yirmi iki yok.
Жыйырма эки жок.
He, tamam.
Жыйырма эки ЦУМда бар.
Hmm.
ЦУМ, Азия Молдо бар.
Tamam, tamam, rahmet. Sadece on dört karat altın var.
Oş Pazar çok yoğun bir bölge. Her şey satılıyor. Daha henüz içine girmedim. Bak böyle kebabı ekmeğin içine koyuyor. İnsanlara veriyor. Güzel. Etçil bir toplum Kırgızlar. Eti çok seviyorlar. Hemen hemen her yemeklerinde et var. Oş Pazar ve çevresi çok kalabalık bir bölge ve çok da tehlikeli tipler var. Fark ediyorum yani. Dikkatli olmak lazım her şeye karşı. Kayısı kurutması iki yüz som. Kayısı kurutması yaklaşık kilosu ne yapıyor? iki yüz somun altmış beş yetmiş lira gibi bir şey. Kiraz kança som?
üç yüzden.
üç yüz som. üç yüz som yani yaklaşık yüz liraya geliyor ama kaliteli bir kiraz yani. Güzel, bizim bir Rahmat bizim e, Napolyon kirazlarına benziyor. Oldukça büyük, güzel yani. Sıcak sıcak samsa çıkıyor. yetmiş beş som, doksan beş som. Selam.
Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam. Atınız kim?
Muhammed.
Muhammed. Ben de Saffet. Türk'üm. Türkiye'den geldim. Böyle çıkartıyor.
Ha, samsa yeb keting ne?
Kırgızistan Bişkek'in en meşhur yiyeceklerinden birisi samsa.
Samsa.
Selam.
Selam.
Rahmet.
Hoş geldin.
Rahmet. Ve sıcak sıcak çıkıyor fırından. Şimdi burada e, Oş Pazar'da bir kardeşimle tanıştım. Atın kimdi?
İshak.
İshak. Bizim yani Türk ismi İshak. Bizde de var İshak. Tanıştık. Böyle abone oldu kanalıma da. Güzel ayakkabıları var. üç bin soma. Yani fena değil. Vietnam malı fena değil. Oldu. Çok rahmat İshak. Çok memnun oldum.
Hmm.
Çok rahmat.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Hı.
Kırgızlar da bizim gibi çayı çok seviyor. Şimdi hemen karşımda Kiril alfabesiyle çayhana yazıyor. Çayhana. Ee, restoranlara da aşhana yazıyor. Aş. Oş Pazar bölgesi böyle aşırı derecede yoğun. Ticaretin döndüğü yer. Aynı zamanda dikkatli olmak lazım. Tehlikeli tiplerde olabilir çünkü dikkatimi çekiyor.
Solga кетесиң, кетeceksin.
Soldan. Heh.
Aa, solda.
Tamam. Çok rahmat. Atınız kim?
Abdübasit.
Abdülbasit. Çok rahmat Abdül. Ben de Saffet. Çok çok memnun oldum.
Aferin, aferin. Mısır, Mısır.
Kaç? Kança son?
Mısır. beş som. Tanesi beş som.
Tanesi beş som. Çok rahmat. Çok rahmat.
Tanesi beş som. Mısır.
Selamünaleyküm.
Алейкум ассалам.
Türkçe düşünürsün.
Кандай дейсиз?
Türkçe düşünürsün.
Аз маз түшүнөбүз.
Az düşünürsün. Şimdi bu bu ne?
Кымыз вот.
Kımız mı? Kımız mı bu? He.
Кымыз, кымыз вот натуральный.
Türk'üm evet.
Кислый.
İşte deneyeceğim. Ha siz Türkçe biliyorsunuz. Atınız kim?
Konuşbay.
On Konuşbay. Çok rahmet, çok memnun oldum.
Вот.
Şimdi hayatımda ilk defa bir kımız deneyeceğim.
Эй. Вот это кымыз, вот это кымыз. Кишечник очищает, он полезный, это горный.
Bağışıklı.
Да, кишечник вот все очищает.
He. Temizliyor burayı.
Да. Это полезно для здоровья, очень хороший.
Rusça konuşma, Türkçe konuş.
Türk, Кыргызча или түркчө гапирап.
Kırgızca konuş, Kırgızca. Heh. Sen Kırgızca konuş. Ha, burayı temizliyor.
Ашказанга полезный, бул тоодун кымызы, тоодун, тооду, горный, тоонуку да, эң полезный ашказанга.
Heh, heh. Evet.
Жакшы, сонун. Ичип көрүңүз мына.
Bu taze mi?
Таза, жүз процент таза, таза кымыз.
Taze.
Тоодун кымызы да бул, полезный ашказанга.
Atınız kim?
Атым Нурлан болот.
Nurlan.
Ооба.
Nurlan Bulut.
Ооба, Нурлан.
Nurlan. Nurlan.
Нурлан, ооба.
Nurlanova, şimdi Nurlanova kardeşim bana hayatımda ilk kez bir kımız takdim ediyor. Hayatımda ilk kez kımız içeceğim.
Ооба.
Zehirlenmem Nurlan.
Нурлан, мен токто Токтогулдан өзүм кымыз кармайм мен, неме бээлерди кармайм.
Zehirlenmem değil mi?
Бул полезный, кислый.
Aa, biraz mayalanmış bu. Alkollenmiş.
Ичип көрсөңүз билесиз анан кандай экен.
Arkadaşlar biraz mayalanmış. Biraz e, yani ayrana benziyor ama kokusu, ama mayalı bir kokusu var.
Жакшы.
Аябай жакшы. Сон. Полезный да.
Bildiğimiz ayran ama tabii mayalanmış bir ayran.
Келиңиз, эке.
Ekşi bir tadı var.
Көрүңүз кымыздан. Высший. Натуральный Токтогулдуку.
Жок.
Муздак неме экен, холодильникке.
Türkçe düşünürsün. Heh, Türkçe, Kırgızca, Türkçe. Mayalı bir ayran tadı var. Mayalanmış.
Yoğurt mu?
Ha, yoğurt gibi, evet yoğurt gibi.
Yoğurt mu?
Ama alkol alkollenmiş. Bu kımız mı bu?
Бул ат барбы?
Tamam, at işte, evet.
Ат сүтү.
At sütünden mayalanmış. Heh, fermente olmuş, mayalanmış.
Майлан, майла. Майны сепаратордон чыгаргансың да.
Жок, чыккаланганда ошо калып калган да.
Yok, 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 yok. Aynı. Майы бар ичинде.
Майы жок.
Çok güzel bir tadı var. Çok yakşı, çok yakşı.
Буну
Öyle böyle değil, çok yakşı. Sen adın kim?
Куюлган.
Kunci?
Нуржигит.
Nurcigil.
бир литр берчи.
Çok beğendim, çok yakşı. Kança som?
Жүз отуз.
Жүз отуз.
yüz otuz som. He.
İyi, iyi bunu.
Жакшы,
Kafa buluyor mu insan kafa? Böyle kafa.
Kafa iki gün sonra içsen, iki gün, iki üç gün sonra ana kafa olur.
Heh. İki gün sonra. Heh. Evet. Kafa. Ha.
Nasıl olursun?
Tamam.
Şimdi yangi bu.
Жаңы, свежий.
Anladım.
Yangi. Üç gün bekle, ondan
Жаңы кымыз да.
Üç gün bekle.
sonra iç o
Ha, o zaman buluyor. Bu yeni değil mi? Bu yeni ha.
yeni yeni.
Bu yeni olduğu için arkadaşlar tam şey mayalanmamış, fermente olmamış. Üç gün sonra diyor kafayı bulursun diyor içince. Ama gerçekten çok güzel bir tadı var ya.
Кымыз, кымыз, Токтогулдуку жүз отуз.
Beğendim ya, hakikaten beğendim. Çok rahmat gençler, çok memnun.
Сон, натуральный, полезный, лечебный, тоонуку.
Pa?
Мухаммад.
Muhammed, yakşı. Çok çok yakşı. Muhammed de beğendi. Gerçekten tadı taze, güzel, yeni yani. Daha yeni.
Карап көрүңүзчү.
Çocuk bana kımız ikram etti. Denedim. Gerçekten çok güzeldi ya. Ve çocuğun işleri arttı. Benden sonra bayağı bir müşteri geldi. Ama hayatımda ilk defa kımız denedim. Çok güzel bir tadı var. Artık yavaş yavaş insanlar toplanıyor. Pazar bitiyor. Akşam oldu artık. Ben biraz Oş pazara geç geldim. Ama gündüz de çok sıcaktı. Aslında akşam daha iyi olur ama e, burada biraz e, hayat erken bitiyor galiba. Arkadaşlar domates çok ucuz Kırgızistan'da, on beş som, yirmi beş som. Gayet uygun fiyatlar. Ha, Kırgız ekmeği. Özbek ekmeği herhalde. Türkçe düşünür müsün? Özbek mi? Kırgızca, Kırgız ekmeği. Kança som? yirmi beş mi? yirmi beş otuz som. Ha.
Çok güzel desenli ekmekler. Burada daha büyükleri de var. Daha böyle daha güzel desenleri var. Selam. Ee, kança som. Türkçe düşünür müsün? Türkçe.
Yes.
Kança som?
one hundred.
yüz som, yüz. Heh, yüz som. Ama çok güzeller. Bunlar kaç gün dayanıyor?
Жети күн. Жети күн.
Çeti beş yedi gün dayanabiliyor. Ha, çok rahmat. Çok rahmat. Ama desene bakar mısın? Muhteşem bir desen işleme var ya. Muhteşem. Ya Oş Pazar çok renkli ya. Çok güzel. Türk'üm ben. Türkiye'den geldim. Türkçe düşünür müsün? Türk'üm, Türk. <laughs>
Турциядансызбы?
Türkiye'denim.
А.
Burada Türkçe konuşuyorum. Kırgızistan'da Türkçe.
Болду. Мен о Европа, эми кыргызча го, ошо европейский окшош, жүзүңүз окшош.
Ha, Türkçe düşünürsün. Ha. Yüzüm, yüzüm, ha. Yüzüm biraz şeye mi benziyor?
А.
Yabancılara, Avrupa'ya benziyor.
Ошо да, Европага окшош экен.
Ha. Ama Türk'üm.
Эми флаг илип алып алыпсыз да, желек.
Hmm. Celek.
Турциянын желеги бар го, флагы.
He. He.
Ошондой илип алсаңыз.
Çok rahmat. Çok memnun oldum. Çok rahmat.
Болду, чок, сизге да рахмат.
Atınız kim?
Атым Ринат.
Rinat. Çok rahmat.
Шүкран.
Şükran. Türkçe düşünür müsün? Türkçe düşünür müsün? Kırgızca düşünür müsün?
Кыргызча түшүнөм.
Ha, Kırgızca konuşalım. Yaxşı sen.
Жакшы, жакшы.
Yaxşı. Atınız kim?
Датка.
Dat.
Датка.
Datka. Çok rahmat. Çok rahmat.
Сеники?
Saffet. Saffet. Türkiye'den geldim. Türk'üm. Aleykümselam. Çok rahmat. Arkadaşlar tam bir köy havası, köy pazarı havası var. Bakar mısın? O kadar güzel ki. Patates otuz som, havuç yirmi som.
Yani Türkiye ile hemen hemen aynı, on lira gibi bir şey. Tabii Türkiye'de daha on beşe filan var, daha kalitelisi. Burada yirmi, otuz. Ya insanlar çok iyi ya, çok güler yüzlü. Çok sevimli insanlar ya. Kırgızlar. Çok sevdim Kırgızları. Bakalım etin kilosunu bir sorayım ya. Selamünaleyküm. Et kança som? Kilo. Türkçe düşünür müsün? Türkçe. Kaç som? beş yüz. Heh. altı yüz otuz som. Ha, çok iyi. Etin kilosu altı yüz otuz som. Gerçekten güzel. Kaliteli. Yani altı yüz otuz som yaklaşık iki yüz iki yüz elli civarı bedava ya. Kebabı çok seviyorlar. Selamünaleyküm. Bu ne eti?
Говядина.
Beef. Türkçe düşünür müsün? Türkçe düşünürsün. Bu dana eti mi? İnek. İnek. Mö, inek. Heh. yüz elli som.
Yüz elli
Hmm. Çok iyi. Bu ne eti?
Говядина, баранина. Ба, ба.
B.
Баранина.
Baran ne? Mö. Me. Me. Koyun, koyun. Koyun. Tamam. Akşam oluyor artık. İnsanlar dağılmaya başladı. Yani iki saat önceki hareketlilik artık yok. Ben de yavaş yavaş otelime geçeceğim, dinleneceğim.
Кто вам виноват? Вы бы еще выпали.